Çocuklar, çabuk yerinize geçin. Benden sonra gelmeyeceksiniz.
Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Benden önce geleceksiniz.
Bugünkü videoda az önceki yaptığım şeyi göreceksiniz.
Hocam ya. Hocam hocam yok. Ben siz buraya girmeden adımımı atmam.
Neyse. Evet. Ben bir tane hata yapmışım.
Yerimi değiştiriyor.
Çok oyalanmışım.
Hey, o benim.
Yani şu pembe kelebekli çanta var ya. Heh. Bambulu değil. Bak şu asılmayan. Ona çok titiz oluyorum ben ya. Çok gıcık. Evet arkadaşlar, bir de ben part 3'e gelin demişim. Zaten bu part 3. Yani part 3.
Arkadaşlar, türlü olmuyor.
Az önceki oynattığım.
Bak şöyle. Olmuyor işte.
Arkadaşlar nasıl oluyor bir daha bilmiyorum. O yüzden de kimseciklere hem de kimseciklere. Birazcık komik oldu değil mi? Evet değil. Evet deyin dedim size. Böyle bir şey var mı ya? Ne kadar komik.
Buraya geleceğim. Çocuklar. Günaydın öğretmenim. Arkadaşlar pardon. Çocuğum senin masan neden önünde değil? Yani demek istediğim neden? Yani neden? Arkadaşlar pardon, yere düştü de telefon. Neden? Neden yani? Yerlerinizi değiştiriyorsunuz çünkü. Neyse. Kopya çekince bana haber verin, bana hatırlatın. Tamam mı çocuk? Hey, o benim olmalı. Olmamalı. Bu benim hesap makinem. Oha kız onu. Oha kız onu eğlenmek için kullanıyor. Ne yapayım, matematik dersini sevmiyorum. <gasps> Evet çocuklar, problem yazıyoruz.
Arkadaşlar ben izlemeye dalmışım. Bu arada bilmeyenler için bu videoyu çekiyorum veya yani arkadaşlar yani durun bir kendimi açacağım.
Evet, bunu kim bulabildi?
Böyle gelemiyor arkadaşlar. Böyle durmak zorunda. Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar neden ben öğrencileri ayağa kaldırıyorum biliyor musunuz? Bilmiyorsanız siz de parmak kaldırın. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka şaka. Arkadaşlar bakın. Şimdi öğrencileri parmaklarını kaldıramadıkları için öyle yapıyorum. Yani başka bir sebebi yok. Yani yok yani yok yani yok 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 başka yolu yok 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 yok. Kapattım. <laughs> İşte buna sihirbazlık derler, sadece buna. Şaka yapıyorum ya. Neyse. Hadi devam edelim o zaman.
Hocam bana bakmayın, ben şöyle yapıyorum. Çocuğun kopya var sende. Geçirirken gördüm. Of.
Zaten benim hiç kopya gereğim yok değil mi? Zaten hiç yok. Hem de hiç. Oğlum şu bir tane çanta alsana ya. Neden böyle geziyorsun? Bu arada bu kalem benim. Nereden buldun sen bunu? Ben kaç gündür onu arıyorum. Bak. Gıcıksın işte. Gıcıksın, gıcıksın, gıcıksın.
Arkadaşlar ben burada kalmışım. Yani kendi bir videoma daldım, yemin ederim. Evet arkadaşlar. Şimdi videoyu durduruyorum. Evet. Neden acaba? Neden? Neden bu? Neden? Arkadaşlar 2 dakika. Sadece videolarda böyle çıkıyor sesim ama gerçekten sesim normal kız gibi böyle. Bak o bile videoda eminim ki bozdağın uluması gibidir. <laughs> Yemin ediyorum bak. Yemin etmediğimi düşünüyorsanız videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Olur mu? Anlaştık. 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 Heh, tamamdır. Şimdi devam edelim bakalım. Bu arada neden kalem kutusunu yere koyuyorum ve neden birazcık bekleyip kalemleri çıkartıyorum? Çünkü biliyorsunuz ki ben bununla yapıyorum. Bilmeyenler için göstereyim şöyle. Tam görünmüyor sanki. Heh, şurası var ya çok kalın diye onları, yani onlar da çok ince ya, oynatamıyorum. O yüzden. Neyse. Şimdi videomuza devam edelim hadi.
Neyse.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Ay bunu da bırakayım yani artık. Sıkıldım bunu oynamaktan ya. Elimden geleni yapıyorum da.
Arkadaşlar neden bir türlü yani kaç gündür hiç alta
Arkadaşlar her şey birbirine karıştı. <laughs> Şu anda şok içerisindeyim.
ayrıntı ekleme yapmıyorum biliyor musunuz? Neden diye soranlar yoruma Mercan Çetin yazsın. Ama Ç büyük olacak.
Uğurlu
Evet. Bu kadar.
ben.
M de büyük olacak.
Böyle koyuyorum.
Evet.
Ne ya ne? Kalemim var mı? Yok. Kopya var. Bak vereyim. Al. Sağ ol kanka.
Arkadaşlar ben yine yayılmışım. Ama gerçekten videomuz bu kadardı. Evet. Görüşürüz.